Bugün sabah erken saatlerde Uşak vilayetimizdeyiz. Sabah saat 06'da 609 polis ve jandarmadan müteşekkil arkadaşlarımız yine bir kökünü kurutma operasyonu vesilesiyle yollara çıkmış oldular. Gerek Jandarma Genel Komutanımız, gerek Emniyet Genel Müdürümüz, Uşak Valimiz, İl Emniyet ve İl Jandarma Komutanımız, Narkotik Başkanımızın koordinasyonunda, Uşak Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda bu sabah 127 hedefe yönelik 33.sünü gerçekleştirdiğimiz kökünü kurutma operasyonunu başlattık. Ve şu saat itibariyle 120 şüpheli gözaltına alındı. Gerek uyuşturucu satıcıları, gerek imal ve gerek ticaret yapanlar. Öncelikle aziz milletimize şunu söylemek istiyorum. Tüm güvenlik güçleri olarak hem jandarma hem emniyet hem sınırlarda Mehmetçiklerimiz hem de gümrük muhafaza, sahil güvenlik büyük bir mücadeleyle uyuşturucunun kökünü kazıtmaya kararlıyız. Bir taraftan arzla mücadele ediyoruz. Bir taraftan da devletimizin bütün kurumları rehabilitasyon ve aynı zamanda tedaviyle de mücadele ediyorlar. İnanıyoruz ki çalışacağız, gayret göstereceğiz. Cenab-ı Allah'ın izniyle de biz galip geleceğiz. Avrupa ve Amerika bu konuda pes etmişken uyuşturucuyu her biri kendi farklı olmakla birlikte çeşitli miktarlarda serbest bırakmış iken sadece büyük uyuşturucu operasyonlarıyla buna yönelik bir anlayış sergilerken biz hem büyük uyuşturucu operasyonlarını yapıyor hem de aynı zamanda uyuşturucunun dağıtım kanallarını çökertmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle milletimiz bize inansın ve itimat etsin. Nasıl terörde, terörün kökünü kurutmak için büyük bir mücadele ortaya koymuşsak, koyuyorsak, bu irademizi hala devam ettiriyor isek, aynı şekilde uyuşturucuda Allah'ın izniyle galip gelen biz olacağız. Buna olan inancımız da tamdır.
Gençlerimizi, çocuklarımızı, ailelerimizi uyuşturucunun pençesine teslim etmeyiz, etmeyeceğiz. Ve bu kökünü kurutma operasyonlarımız ülkemizin her noktasında devam edecek. Buradan Uşaklı hemşehrilerimize de bize güvenmelerini, güvenlik güçlerimizin, emniyetimizin, jandarmamızın Uşak'ta da özellikle gençlerimize musallat olan bu uyuşturucu illetinden onları kurtarmak için büyük bir mücadele ortaya koyacağımızı bilmelerini istiyoruz. Devam edecek. Bunun da bilinmesini isteriz. Tekrar milletimize hayırlı sabahlar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.